<clears throat> Evet, İsrail zulmünü her geçen gün artırıyor ve mazlum halkı, halkı yok etmek için elinden geleni yapıyor. Ama bu anlamda bize de büyük ödevler düşüyor. Özellikle İslam ülkelerine, İslam toplumuna, fakat çok fazla ses çıkmıyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? İslam toplumu ya da İslam ülkeleri ne yapmalı?
Şimdi e, karşımızda e, nasıl bir düşman var? E, bunu çok iyi tahlil etmek durumundayız. Yani kendi akideleri, inançları, mentaliteleri, e, emelleri, hedefleri, gayeleri nelerdir? Bunları bilmek durumundayız. Şimdi bazı kesim insanlar farklı yorum yaparak işte orada e, iki taraflı devlet, iki ayrı devlet oluşsun, barış içerisinde, huzur içerisinde yaşasınlar diyen bir kesim var. Fakat olay e, öyle değil. Neden diyeceksiniz? Çünkü oraya e, sonradan yerleştirilmiş bir e, kavim var ve onlar adına da işte Siyonizmin daha doğrusu öyle bir emeli vardı. Orada bir devlet yapısı oluşturdular. Bunu da tabii e, İngiltere'nin ve Birleşmiş Milletler'in e, dayatmasıyla, yani dünya halklarına ve özellikle Müslüman topluma bunu dayatmasıyla yaptılar. E, tarihi arka planıyla isterseniz çok kısa temas edeyim. Ee, yani bin sekiz yüz doksan yedi yılında Theodor Herzl denilen e, avukat, bir Siyonist, e, tabii bir örgütlenmeye gidiyorlar ve Basel'de, ilk ben oralarını bilen bir insanım, İsviçre vatandaşıyım aynı zamanda, Basel'e defaatle gitmişliğim var ve o caddenin ismi zaten Theodor Herzl Straße olarak, yani cadde olarak geçiyor. E, velhasıl orada e, bir kongre düzenlediler. Bu emellerini hayata geçirmek için e, Uganda'da böyle bir toprak parçası üzerinde bir devlet düşündüler baştan veya Güney Amerika'da da olabilir dediler ama e, kendi aralarında karar verip işte bizim geçmiş atalarımız, ecdadımız veya Musa Aleyhisselam'ın da geçmişte e, orada bir yaşamı var. Bu yüzden biz orada bir devlet kuralım. Nihayet oraya karar veriyorlar. Oraya karar verdikten sonra Osmanlı'yla tabii o dönemin e, padişahıyla iletişime geçiyorlar, Abdülhamit'le. Abdülhamit de diyor ki buralar e, kanla verildi, kanla alınır. E, kusura bakmayın, size verecek toprağımız yok diyorlar. İşte İngiltere'de tabii aracılar falan giriyor. Sizin borçlarınızı kapatalım buna mukabil gibi e, bir takım dayatmalar da oluyor. <clears throat> Fakat e, bu ara tabii e, bizim Çanakkale Savaşı'dır. Akabinde e, bölgemizde İslam coğrafyalarında yaşanan savaş ve Birinci Dünya Savaşı ve e, bin dokuz yüz on altı senesine geldiğinde e, Sykes-Picot Anlaşması karşımıza çıkıyor. Yani Fransa ve İng- İngiltere Dışişleri Bakanları masaya oturuyorlar. Bunlar savaş bakanı aynı zamanda. Hem Dışişleri Bakanları hem savaş bakanları. Bunlar <clears throat> bir araya gelip cetvelle böyle bizim İslam coğrafyasını çiziyorlar. Kendi aralarında paylaştırıyorlar. Ee, Erzurum ve yukarısını da Rusya'ya sus payı olarak diyorlar. Buralarında sen alırsın diyorlar. Kendi aralarında böyle <clears throat> yani sırtlancasına Paylaşım yapıyorlar teorik olarak. Sonrasında tabii burasını e, kullandıkları için, yani buraya asker çıkardıkları için burada zaten e, hegemonik bir yapıları var. Fakat e, İngiltere'ye bin sekiz yüzlü yılların sonunda İngiltere'nin e, Mısır'ı işgal etmesi ve Mısır'dan e, şöyle söyleyeyim, bin dokuz yüz on altı senesinde Sykes-Picot Antlaşması yapılıyor. bin dokuz yüz on yedi senesinin sonbaharında e, Balfour, yani o dönemin yine Dışişleri, İngiltere'nin Dışişleri Bakanı Arthur Balfour e, kendisi Siyonistlere yönelik bir e, <clears throat> taahhütte bulunuyor. Bunun adı zaten literatürümüzde Balfour Deklarasyonu olarak geçiyor. Diyor ki Siyonistlerin o günkü temsilcisi olan Rothschild ailesine yazdığı mektubunda Filistin toprakları üzerinde size bir devlet vaat ediyorum diyor. Bunu en kısa zamanda gerçekleştireceğiz. Ve hemen e, bakın Kasım ayında bu taahhütte bulunuluyor. Aralık ayında ise e, ne yazık ki işgal ediliyor Filistin toprakları İngilizler tarafından. Ancak burada bir e, çelişki var, burada bir ironi var, burada bir yanlışlık var. Onu ifade etmiş olayım, bu çok önemli çünkü. E, <clears throat> Filistin toprakları üzerinde tabii bin beş yüz on yediden bin dokuz yüz on yediye kadar dört yüz yıl boyunca Osmanlı'nın himayesinde ve yönetimindeydi Filistin toprakları. Şimdi orada bulunan e, yani savunma gücünün başındaki general haber gönderiyor payitaht İstanbul'a. Ya ne olur diyor, bakın diyor Sina Yarımadası'nda ön hazırlık yapıyorlar. Mısır tarafından gelip bizi Filistin'i işgal edecek bu İngilizler. Bize diyor takviye kuvvet, bize güç gönderin, askeri yani muharrip güç, savaşacak güç gönderin bize. Ne acıdır ki o dönem <clears throat> Osmanlı İmparatorluğu, Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Almanya ile aralarında yapmış olduğu bir mütabakat var. Yani bir anlaşma, bir sözleşme var. Müttefikler bunlar. Bu sefer Galiçya, yani bugün Ukrayna ve e, Polonya sınırları içerisinde kalan Galiçya bölgesinde e, Ruslara karşı savaştırılmak üzere e, Osmanlı'dan otuz bin asker talebinde bulunuluyor. Halbuki o dönemde bizim önceliğimiz Filistin olmalıydı. Filistin çünkü bizim hem kutsalımızdır, e, ilk kıblemizdir. Ondan öte e, Allahu Teala İsra suresinin daha birinci ayet-i kerimesinde barekna havlehu diyor. Yani burada Allahu Teala o toprakları kutsuyor ve Müslümanlar için Mekke, Medine nasıl kutsalsa Filistin toprakları da bizim için kutsaldır. Sadece Mescid-i Aksa ve çevresi değil, bütün Filistin, denizden nehire bütün Filistin toprakları bizim için kutsaldır. Bizim için kırmızı çizgidir. Fakat ne yazık ki Osmanlı bu hatayı yapıyor. İşte Galiçya'ya asker gönderiyor. Hatta benim e, dedemin babası bizzat yani ve bizim ailemizden Bosna'dan, çünkü Balkanlar yakın olması hasebiyle orada seferberlik yapılıyor. Yani yedi sene askerlik yapmış Osmanlı'ya. Bir yedi sene daha askerlik yapması için silah altına alınıyor bu insanlar ve oraya götürülüyor. Birçoğu da şehit oluyor. Benim dedemin babası gibi, yani Galiçya'da.
Velhasıl e, bu hata yapılıyor. Yapılınca bin dokuz yüz on yedide rahat bir şekilde fazla bir mukavemetle karşılaşmadan e, Filistin toprakları İngilizlerin eline geçiyor. Orada İngilizler bir manda yönetimi tesis ediyor. Hatta bayraktır, para basıyor vesaire. Orada koloni olarak kullandığı Filistin halkı var. Tabii bu süreç içerisinde e, göç başlatılıyor. Çünkü nasıl olsa İngilizlerin e, alt kontrolü, murakabesi altında sürekli göç yaşanıyor. Halbuki orada birkaç bin Yahudi yaşıyordu yani ilk zamanlar. Fazla bir şey yoktu. Ama ne oldu? O süreç içerisinde yani bin dokuz yüz on yediden bin dokuz yüz kırk beş yılına gelene kadar e, büyük bir oranda göç yaşandı. Avrupa ülkelerinden, Rusya'dan, Polonya'dan, her taraftan oraya e, Siyonistler yerleştirildi, Yahudiler yerleştirildi. Sonrasında ne oldu? İngiltere tabii e, ce-, Arap ülkelerini kendine cephe almamak için bu işi Birleşmiş Milletler'e havale etti. Yani o bölünme işini ve Birleşmiş Milletler aldığı kararla on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk sekiz yılında, hatta Nekbe günü, kara gün olarak Filistinliler bunu, ya ki biz Müslümanlar da öyle bakıyoruz. E, kara bir gündür Müslümanlar için. E, orada yüzde elli altısı Yahudilere veriliyor, Siyonist Yahudilere, yüzde kırk dördü Müslümanlara veriliyor, Müslüman Filistinli Arap kardeşlerimize veriliyor. Fakat işin acı tarafı, çünkü bunların biraz evvel ben başlangıçta ifade ettiğim gibi bunların mentalitesini, inançlarını, akidelerini çok iyi bilmek durumundayız. Bunlar o verilenle yetinmeyecekler. Zaten Birleşmiş Milletler'e kendi sınırlarını deklare etmeyen bir topluluk. E, Arz-ı Mev'ud diye, yani kendi Tevratlarında kutsadıkları o Tevrat'ta kendilerine vaat edilmiş olan Mezopotamya topraklarını mutlaka ve mutlaka ele geçirmelerinin düşünüyor, düşünüyorlar, ele geçirmeyi. Bu yüzden daha ilk gün, yani on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk sekiz senesinde Birleşmiş Milletler'de deklare edilir edilmez hemen komşu köylere <clears throat> Deryasin olmak üzere <clears throat> komşu köylere baskınlar düzenliyorlar. Bu baskınlar öylesine bir şekilde günlerce sürüyor ki kısa süre içerisinde altı yüz tane köyü imha ediyorlar. Binlerce, on binlerce insanı katlediyorlar. yedi yüz binin üzerinde mazlum Filistinli halkı sürüyorlar, sürgüne tabi tutuyorlar. Onlar bugün diasporada yaşıyor. Yani onlar hatta yedi yüz bin, birkaç milyon oldu şu anda. Velhasıl böyle bir çelişik durum. Şimdi yetmiş beş yıllık bu sürece baktığımızda aslında bugün yaşanmakta olan bir soykırım var. Fakat bu soykırım zamana yayıldığı için fazla dikkat çekmiyordu. yetmiş beş seneden beri zaten orada yaşanan bir soykırım var. Yani peyderpey peyderpey bakın seksen ikide Sabra ve Şatilla kamplarına Lübnan'da baskın yaptılar. Orada insanlık dışı vahşet örnekleri sergilendi. Orada mazlum insanlar, çoluk çocuk, kadın, yaşlı katledildiler. Ve sürekli zaten katliam orada yapıldığı için İşgal ede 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 şu anda belki de yüzde doksana yakın bir bölüm işgal altında. Yani küçücük bir Gazze parçası, dünyada kilometre başına insan sayısının en yoğun olduğu bir nüfus yaşanıyor. Yani Filistin topraklarının demografik yapısını değiştirdiler <clears throat> ve dünya seyrediyor. İşin garip tarafı yani bugün orada yaşanan bir vahşet var. İnsanlık dışı böyle bir <clears throat> jenosit, bir soykırım yaşanıyor. O vahşete bütün dünya seyirci kalmış vaziyette. Hatta seyirci kalmaktan öte Amerikan Başkanı Joe Biden'ı biliyorsunuz, hemen daha e, Filistinliler, e, daha doğrusu Hamas'tır, e, İzzettin Kassam Tugayları, İslami Cihat, işte bunlar e, kendilerini yani savunma amaçlı bir saldırı gerçekleştirdiler. Böyle bir şeye ihtiyaç duyulmuş ki bunu yaptılar yani. Bazıları eleştiriyorlar işte çok yersiz yapıldı. Bunlar da diyor ki ya biz ölsek de öldürülsek de zaten diyor bizim halimiz bu. Mecburuz böyle bir şey yapmaya ve yaptılar. Her neyse biz o konuyu tartışmayalım. Fakat burada Joe Biden'ın işte gelip de tebrik etmesi veya onlara moral desteğinde bulunması ve üç buçuk milyar dolar e, yardımda bulunacağının vaadini, e, vaadini söylemesi ve akabinde hemen İngiltere'de ve Amerika, İngiltere bütün deniz kuvvetlerini, kraliyet ailesine bağlı İngiliz Deniz Kuvvetleri hemen bölgeye çıkarıldı, gönderildi. Yani burada bir zulüm var ve o zulmün taraftarları da belli oluyor. Yani küfür tek millettir deniyor ya. Ama burada zulüm tek millet olarak biz görüyoruz. Yani bir tarafta erdemli insanlar var. Dünyanın her tarafından, yani İspanya'dan tutun Güney Amerika'ya kadar birçok gayrimüslim ülkelerde bile orada yaşanan o vahşeti e, protesto etmek amacıyla insanlar e, toplandılar, mitingler düzenlediler. Hani erdemli tutum sergiliyorlar. Şimdi bizim toplumumuza gelince biz burada evet günlerce yapılan e, bu nümayişler, gösteriler, protesto mitingleri tamam bir tarafa. Asıl yapılması gereken ne? Şimdi bana dün bir kardeşimiz soruyor veya bir başka televizyon kanalı bana sorduğunda Mehmetçik oraya çıksın mı? Mehmetçik oraya gitsin mi? Bir başka kişi de diyor ya bugüne kadar İran zaten silah verdi onlara. Ne duruyor yani İran'da saldırsın? Ben de diyorum ki hayır efendim, ne İran ne Türkiye Mehmetçiği askerini göndermesin. Sadece ve sadece ivedilikle acil bir şekilde hiç beklemeden İslam İşbirliği Teşkilatı toplanmalı veya D sekiz bir araya gelmeli, ortak Müslüman ülkelerden oluşturulacak bir barış gücü mutlaka ve mutlaka oraya gönderilmeli. Yani bir ülkenin gideceği asker oraya ateş, ateşe atılması demektir. Onun için Müslümanlar birlik olacak. Allahu Teala bize Estağfirullah ve atasimu bihablillahi cemiyan ve la teferraku demiyor mu Kur'an-ı Kerim'de? Onun için biz mutlaka ve mutlaka bir araya gelmeliyiz, güç birliğine gitmeliyiz. Maide suresinin elli birinci ayet-i kerimesinde Yahudi ve Hristiyanlar birbirlerinin dostlarıdırlar. Eğer siz kendi aranızda dost olmazsanız, güç birliğine gitmezseniz devletiniz, gücünüz gider, zelil olursunuz. Allahu Teala birçok birçok ayet-i kerimede bizi uyarmasına rağmen bugün iki milyara varan nüfus potansiyelimizle maalesef olayı seyrediyoruz. Orada bir vahşet yaşanıyor, orada insanlık dramı yaşanıyor.
Velev ki orada yaşayanlar Müslüman dahi olmasalar, bakın ister Hristiyan, Mecusi, putperest, ateist ne olursa olsun orada yaşayan insan sonuçta insan, mazlumun dini sorulmaz. Oradakiler Müslüman olmasa bile bizim garantörlük hakkımız var. dört yüz yıl boyunca, yani bin dokuz yüz, bin beş yüz on yediden bin dokuz yüz on yediye kadar dört yüz yıl Osmanlı'nın E, himayesi altındaydı oralar. Peki Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı'nın bakiyesi olarak bir garantörlük hakkı kullanıp Müslüman ülkeleri de e, bir araya getirip oraya mutlaka ve mutlaka bir barış gücü çıkarılmalı diye düşünüyorum. Yoksa o vahşet insanlık dışı bir şekilde devam ediyor. Düşünebiliyor musunuz ya? Uluslararası yani savaş hukukuna göre hastane vurulmaz, okul vurulmaz, mabet vurulmaz. İnsanlar camilere sığınmışlar, camiyi vuruyor. İnsanlar hastanelere sığınmış, hastaneler vuruluyor. Yani bu son derece vahşet yaşanıyor orada ve bunu insanlarımız da görmeli. Yani insanlarımız değil, bizim Müslüman ülkelerin başındaki siyasiler mutlaka ve mutlaka ivedilikle bir an evvel oraya bir araya gelip biraz evvel ifade ettiğim gibi bir barış gücü çıkarmalı, göndermeli. Rahmetli Erbakan ne diyordu? Siyonistler laftan anlamaz, diplomasiden anlamaz, güçten anlar diyordu. Olay bu.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Çok güzel özetlediniz.
Eyvallah. Size teşekkür ederim.